Hey, hey. Evet, bugün verdiğim sözü tutmaya geldim. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da bir Reels paylaşmıştım. Bu Reels Samsung Galaxy Fold 7'nin ön incelemesiydi. Ve orada demiştim ki telefon elime geldiği zaman Samsung Galaxy Fold 7'nin inanılmaz mı? İnanılmaz testlerini birlikte yapacağız. Yepyeni bir videodan herkese tekrardan selamlar. Tanımayanlar ve şu anda kanalda yeni olanlar için ben Seçkin. Evet, videonun başında gördünüz. Samsung'un davetiyle Fold 7'yi ilk görenler arasındaydım. Telefonu elime aldığım anda bir Type-C inceliğinde olduğunu görmem beni inanılmaz şaşırtmıştı. Katlanma izi belli bile olmuyor. Katlandığı zaman bir S25 Ultra kadar, yani bir iPhone kadar bir telefon açıldığı anda sanki elinizde iki avuç kadar bir tablet. Kesinlikle çoklu görev anlamında işinizi gün içerisinde kolaylaştıracak ve iş akışınızı çok iyi sağlayacak bir telefon gibi görünüyor. Bugün öyle bir detaylı bir şekilde bu arkadaşı inceleyeceğiz ki kutu açılışını yapacağız, kurulumlarını yapacağız. Daha sonra içerisinde hemen test için yapmam gereken Geekbench'ler, 3D Mark'lar, Antutu testleri için uygulamaları yükleyeceğim. Testlerini yapacağız, kamera performansını yapacağız. Çoklu görevde neler yapabiliriz? Bu telefonun yapay zeka Samsung Galaxy AI desteğini test edeceğiz. Yani dop dolu bir video olacak. Şimdiden söyleyeyim, bir 25 dakika falan olur herhalde video. O yüzden ben de fazla goy goy yapmayayım. Direkt şu arkadaşı kutusundan çıkaralım. Sıp çıp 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 çıp. İşte burada. Böyle bir kutumuz var. Zaten artık alışız. S serisinde de bu gördüğünüz arkadaş 12 GB ve 512 GB'lık o mavi modeli var ya, böyle şeker gibi tutup böyle ısırılacak o model. Burada bir Samsung detayımız var. Başka da bir şey yok. Ben gittim bıçak aldım geldim. Bıçağa gerek yok. Zaten artık böyle açma bantlarımız var. Beraber cayırdatalım. Şöyle bir. Böyle iki. Ortalığı dağıtmayalım, sonra Mert kızıyor. Açıyorum. Ta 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 tam. Dediğim kadar yok mu ya? Vallahi tut ısır. Tut ısır. Telefonu aldık. Kenarıya koyduk. Buradan ne çıkıyor? Burayı geç abi. <laughs> Kapat. Evet. Bu kısımda artık biliyorsunuz bomboş. Hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle kutunun altında bir kutumuz daha var. Bunun içerisinde ise çektik. Bir adet sim iğnemiz. İçini açıyoruz. İşte bak böyle abi. Fazla kağıt koymaz. Zaten kimse okumuyor. Garantiyle ilgili küçük bir kağıt parçası ve bir de Fold 7'nin simini nasıl takarsın diye anlattığın ve nasıl şarj etmen gerektiğini gösteren bir kağıt. Bu kadar işte, budur abi. Bir ton kağıt koyuyorsunuz, yemin ediyorum zarar yani. Ve bir adet Type-C'den Type-C'ye Şarj kablomuz ve data kablomuz da diyebiliriz. Ben tekrardan içerisine yerleştireyim. Ah ah, eskiden kutu açılışları ne güzel olurdu. Bir açardın, içinden adaptör çıkardı. O çıkardı, bu çıkardı. Çıkar babam çıkar, çıkar babam çıkar ama şimdi nerede? Bir kablo, devam. Evet. Aslan parçası burada. Şimdi ön tarafı beraber açıyoruz. Oy. Bir şey söyleyeyim mi? Çok keyif aldığım bir şey. İnanılmaz. Aman tanrım. Telefon elimizde. Tasarım detaylarına bakalım istiyorum. Şimdi videonun başına şov yaptım. Dedim ki katlama izi yok. Bakın. Yansımadan çok hafif görünüyor. Şöyle yaptığım zaman bakar mısın? Katlama izi kesinlikle yok. Varla yok arasında. Telefonu kapatıyorum. Bu arada burada bir adet kameramız var. Görüyorsun. Kapatıyorum. Burada kulaklığımız böyle. Telefonları cevaplayabileceğimiz katlandığı yer. 3 tane kameramız var. Kamera dizilimimiz. Burada bir flaşımız var. Yan tarafta ses açma kısmı, açma kapama düğmemiz. Alt kısımda mikrofon, Type-C girişimiz. Bak ne dedim? Bir Type-C inceliğinde telefon. Yalan mı söylüyorum? Bak. Bir Type-C inceliğinde. Burada mikrofonumuz. Kapatıyorum tekrardan. Üst kısımda da tekrardan sim girişimiz ve mikrofonlarımız mevcut. Tasarım olarak da neyle kıyaslayacağım bakar mısın? Al. Fold 7 daha ince. Bakar mısın? Cebinde koca bir işini taşıyorsun. Yani edit falan nasıl yapılır onları da göstereceğim. Koca ekranda. Edit yapabilirsin. Ekranı ikiye ayırıp üst tarafta notlarını tutup sol tarafta bir şey izleyip önerilerini vesaireleri toplayabilirsin. Mükemmel makine. Bu arada bu aleti ben uzunca bir süre kullanacağım. Birazdan hattımı takıyorum ve bunu kullanmaya başlayacağım. Çünkü çok istediğim bir telefondu. Bana neler sağlıyor onları da merak ediyorum. O yüzden hem Instagram'dan beni takip edin. Şuraya Instagram bırakalım. Merak ettiğiniz şeyleri sorun. Elimde sık sık göreceksiniz. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Kesinlikle hiç sıkılmadan, usanmadan cevaplamaya çalışacağım. Gücü veriyorum. Yandan düğmeye bastım. Bataryası boş gelmemiştir herhalde. <laughs> Yandan bastım, basamamışım. Gücü verdik. Ya bir de en çok merak ettiğim ne biliyor musun? Snapdragon 8 Elite for Galaxy işlemciyle birlikte geliyor. Yani Galaxy özel yapılmış 8 Elite bir işlemci. Oyun da oynayacağız. Koca ekran. Call of Duty, PUBG falan yardıracağız. O yüzden güzel bir video olacak. Hoş geldiniz dedi. Evet, bu kısımda kurulum yapacağım. Kurulumla fazla zaman kaybetmeyelim. Şöyle yapalım.
Ben gideyim kurumlarımı yapayım. Dediğim gibi bütün kurmam gereken oyunları, test donelerin hepsini kurayım. Daha sonradan burada buluşalım. Teknik özelliklerinden bahsedip testler vesaireler, fotoğraf performansı, oyun performansları falan gelsin. Hem de ben birazcık birkaç gün test edeyim, deneyimleyeyim. Şu mavi arkadaşın bakar mısın ya? <laughs> Isıracağım şimdi. Bir tadına bakayım. Hadi biz kaçar. Evet, ikinci kısımdan herkese selamlar. Ben geldim. Bir kontrollerimizi yapalım. Az önce 20 dakika video çektim. Bakayım, ses yoktu. Şimdi her şey yolunda. Evet. Bir daha geldim. Fold 7 ile yaklaşık 2 hafta geçirdim. Bu 2 hafta zarfı içerisinde hat takılıydı. Telefonumu kullandım. Yani banka transferlerimi bile yaptım. Her şeyi buradan yönettim. Netflix izledim. WhatsApp'ım ana telefonum olarak kullandım. Ben katlanabilir telefona bu kadar sıcak bakacağımı, yani katlanabilir telefonu bu kadar seveceğim aklımın ucuna bile gelmezdi. Ama şu ince yapısından dolayı kullanılır abi. Kullanılır. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Direkt önce bir kamera testleri gelsin istiyorum. Daha sonra özelliklerden bahsedeceğiz. Gündüz ve gece performansı olarak kamera testlerini yaptım. Orada da şaşıracaksınız. Şimdi kamera testleri gelsin. Evet, Samsung Z Fold 7 ön kamera testindeyiz. Şöyle hava mis, pamuk. Şu anda ön kamerayla 8K'da 30 8K'da 30 çekiyorum. Şu an ön kamera testlerini yapalım. Hemen bir 4K 60'a geçeyim. Bu arada 8K 30'da süper stabilizasyon açılmıyor. Ondan <laughs> konuşamadım. Ondan bahsetmiş olayım. Şu anda 4K'da 60. Ön kamera. Beni ön kameradan bu şekilde görüyorsunuz. Yeşiller, yeşiller. Bu şekilde görünüyor. Ne yapalım şimdi biliyor musun? Fark yok ama iç kamerayı açacağım. Evet. Şu anda da içteki kamerayı açtım. İç kameradan da böyle görüyorsunuz. <clears throat> 4K 60'ta bir stabilizasyon açacağım. Ön kamerayla hemen bir koşacağım. Bakalım bizleri neler bekliyor. 4K 60'ı başlattım. Koşuyorum. Ön kamera stabilizasyon olsun bu. Ayaklarım ağrıyor. Fazla da koşamıyorum. Şimdi ön kamerayla birkaç fotoğraf çekelim. Onları gör. Ya buraya kendime bakmaktan sizlere bakmıyorum. Hadi şimdi ön kamerayla fotoğraflar. Ön kamerayla portre video yapmadık demeyiz. Arka tarafı flu yapıyor. Güzel de kesiyor ha. Beğendim. Kedicik de miyaklıyor. Ön kamera düşünüyorum başka neler yaptık yapmadık. Her şeyi yaptık herhalde ön kamerayla. Arkaya geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet, şu anda 8K'da 30'dayız ve ben yürüyorum. Kendime çeviriyorum.
Ah, kör oldum. 8K'da 30. Bu şekilde. İşin güzel kısmı ne biliyor musun? Arka kamerayı açtığım zaman şu anda 4K'da 60'a buna müsaade ediyor. Arka kamerayı açtığım zaman kapağını açıyorum Fold 7'nin. Şu anda kendimi kocaman ekrandan görüyorum. Çok güzel bir his ya. Evet. Yani kendinizi görmeniz bu şekilde. Şu anda ana kameradayız. 4K'da 60'tayız ama bu güneş ne abi? Buradan bir kurtaralım kendimizi ya. Test yapamıyoruz arkadaş. Uf, ne güzel. Bayağı iyi. Evet. 4K'da 60 ana kamera. Ultra genişi aldım. Ultra genişteyiz. Ters ışık ha. Şöyle dönersem daha net ve güzel olur. Bak şimdi bak ne yapacağım. <clears throat> Böyle. Şimdi buradan 2x yapıyorum. Şöyle. Bu 2x. Şimdi kamerayı çeviriyorum. 3x zoomlar arası geçiş yapmış olalım. 10x. Böyle. 12x'e kadar gidiyor. Bu da zoomlar arası geçiş. Şöyle. Yani güzel. Şimdi hemen bir araya girmek istedim. Şey yapacağım. Fotoğraf modunda tek tek lenslerle dışarıda fotoğraflar çekeceğim. Onlara birazdan fotoğraflar kısmına bakacağız. Birazdan fotoğraflar gelecek ama önce arka kamera ile bir portre video modunu merak ediyorum. Bir ona geçelim. Yeni başladı. Şu anda portre videodayız. Şöyle bana bakın. Portre video arkayı güzel ayırıyor. Nasıl ayırıyor? Bak. Saçlar, sakallar. Ben ayırmayı beğendim abi. Güzel duruyor. Bu da portre videosu.
Şimdi bir zoom performansı yapalım istiyorum. Tekrardan. Ana kamera. Şimdi telefotoya geçti. Şöyle 10x. Şöyle 12x. Budur abi. Bir de böyle bir çift kamera özelliği var. Ön kameradan, iç ön kameradan kendimi görürken dış kameralardan da bir şeyler anlatabilirim böyle. Merhaba. <laughs> Bu şekilde de böyle gezilerde ya da siz bir şey anlatmak istediğiniz zaman hem çevreyi gösterip hem de kendiniz bir şeyler anlatabilirsiniz. Şimdi gece testini yapmak için sahile geldim. Şu anda bir sokak lambasının altındayım. Böyle bir ortam. Şimdi burada gece testi yapacağız. Beni ön kameradan bu şekilde görüyorsunuz. Böyle. Şimdi bir iç kamerayı açalım. Evet. Bu da iç. Babamın elektrikliyle geldik. Elisa gel yanıma. Gel yanıma. Bu da Elisa. <laughs> Var mı? Söyle de ki kamera test etmeye geldik.
Kamera test etmeye geldik.
Şimdi ön kamerayla biraz fotoğraflar, videolar gelsin. Daha sonra arka kameraya geçiyoruz. Akşam da 8K video çekmedik demeyiz. 8K'da bu şekilde. 8K'da 30. Biraz da gürültü falan var arkada artık. Helal edin. Aynı yerden devam. Şurada bir canlı müzik var. Şimdi beni bu şekilde görüyorsunuz ana kameradan. Nasıl? Oo, güzel. Detaylı yani. Ana kamera da değil şu anda. 1x diyor. Şöyle yapalım onu. Şimdi ana kamera. Geniş açıya geçiyorum. Bu da genişi. Elisa da burada zıplıyor. Onu eğlenmeye çıkardık. Beni bu şekilde görüyor ve duyuyorsunuz ya. Bu genişti. Ana kameraya geçiş yapıyorum. Nasıl çözünürlük değişecek bak şimdi. Bam. Çok iyi be. Bilmiyorum. Ben çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada zifiri karanlıkta da bir tane çekim yapacağım. Evin orada zifiri karanlık var. Şöyle 2x yapalım. Ne düşünüyorsun? Ya arkaya falan şey yapıyor. Baksana abi. Sevdim. Şimdi Elisa'yı çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Şöyle çeviriyorum. Zıpla. Zıpla. Aa bak burada güzel slow motion yapılmaz mı? Hadi slow motion yapalım Elisa.
Evet, portre videodayız. Şeyler geliyor bak. Burada böyle fileler var. Portre videodayız. Helal kızım. Kızım çok terliyorsun.
Merhaba çocuklar. Hadi 1, 2, 3.
Merhaba çocuklar diyor. Dur bir bakayım, bir sabit dur. Bak güzel portre modu da. Çok güzel. El salla. Elisa abone olmayı unutmayın da söyle gel.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, şimdi adil olsun diye zifiri karanlıkta çekiyorum. Bu ön kamera. Şimdi orada biraz ışıklar vardı, ışık yeterliliği vardı. Şimdi sadece bu sokak lambasının ışığını baz alıyoruz. Şimdi arka kameraya geçiyorum. Bu da arka kamera. Güzel. Bu da ana kameramız. Zifiri karanlıkta durumlar budur dostlar. Nasıl? Bu şekilde. Bir de zifiri karanlıkta fotoğraf çekelim. Evet, kamera testleri bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kamera ile ilgili siz ne gördünüz? Bence her şey yolunda. Katlanabilir bir telefona göre bence en üst seviyede olduğunu söyleyebilirim. Şimdi teknik özelliklerden biraz bahsedelim. Telefon açık olduğu zaman ve kapalı olduğu zamanki milimetreleri buraya gelsin. Buraya getirelim. Buradan onları görebilirsiniz. Bu arada Fold 6'ya göre de ne gelişmeler var onlardan da bahsetmiş olacağım. Temmuz 2025 ayında çıkmış bir ürün. 215 gramlık bir ağırlığı var. Fold 6'ya göre de %26 daha ince ve 24 gram daha hafif olmuş. İçerisindeki işlemciye gelecek olursak Snapdragon 8 Elite for Galaxy. Yani Galaxy için üretilmiş Snapdragon 8 Elite var. Şu an 8 Elite'i zaten biliyorsunuz bütün amiral gemilerinde kullanılan bir işlemci. Grafik biriminde ise Adreno 830'da birlikte geliyor. İç ekranımız 8 inç Dynamic LTPO AMOLED 2X diye geçiyor. 120 Hz'lik bir tazeleme hızına sahip, HDR10 Plus'ı destekliyor ve tam 2600 nitlik bir parlaklığa sahip. Ön ekranımız 6.5 inç ve Dynamic LTPO AMOLED 2X, o da 120 Hz, o da HDR10 Plus'ı destekliyor ve ön camımız Gorilla Glass Ceramic 2 kaplamasıyla birlikte geliyor. Bellek durumumuz ise 12 GB'lık bir RAM'imiz, 256 ve 512 GB depolamalı şekilde satın alabiliyorsunuz ve 16 GB RAM ve 1 TB depolama ile olan modeli de var.
Bu model ben Samsung'un sitesinde göremedim. Şu anda ülkemizde satışta olmayabilir ama en kısa sürede gelebileceğini düşünüyorum. Kamera kısmına gelecek olursak ana kameramız 200 megapiksel, ultra geniş kameramız 12 megapiksel ve telefoto kameramız da 10 megapiksel. Öndeki kameramız ise Fold 6'da 4 megapikseldi. Şimdi 10 megapiksellik bir kameramız var önde. İç kameramız da ön kamerayla aynı. Bütün sensörleri, f değerleri, her şey aynı. Aynı kamera kullanılmış. Yani aynı performansı alıyorsunuz. Evet, Android 16 ve One UI 8 ile birlikte geliyor. 7 yıl yazılım güncelleme garantili. Evet, cihazın içerisinde gelişmiş Galaxy AI özellikleri var. Now Brief, Generate Edit, Gemini Live gibi. IPX48 suya ve toza karşı dayanıklılığı mevcut. Evet, bağlantı özellikleri Wi-Fi, Bluetooth, diğer kalan bütün özellikleri buraya sıralayalım. Buradan hepsini tek tek görebilirsiniz. Durdurup bakabilirsiniz. Şimdi ben bu telefonla ilgili testler yaptım. Antutu, Geekbench, 3D Mark testleri. Şimdi sizlere o testleri sıralayalım. O test sonuçlarına bir bakın.
Show them folks what happened when you relentless and your actions start to match the path for which you intended. Put the time in to perfect the craft, I'm the truest in it. Ain't a doubt about it either. When it's in, you better own it. I'ma shout it out the speakers from a small city where not many make it out the gate. I put my
Evet, şimdi de oyun testlerini birlikte yapacağız. Bu arada ben oyun da oynadım. Hemen şöyle başlattık. Bir Call of Duty'ye girelim. Evet. Böyle kıvıra da biliyorsun ya. Çok iyi ya. Hafif kıvıralım. Çatışmalar başlasın. Go go go. Hadi bakalım. Gelenler. Headshot. Herkese headshot. Gelen headshot, giden headshot. Öl be. Şurada bir tane daha var. Sniper var adamın elinde. Ama biri geliyor. Öf, patlattım onu. <laughs> Oyunlar da bu şekilde. İnanın büyük ekranda Call of Duty oynamak bir başka güzel. Bu arada ben sadece Call of Duty oynamadım. Bakın Asphalt'ta oynadım, Call of Duty, PUBG falan hepsi çok zevkli ve ısınmıyor. Yani ısınmadığını söyleyebilirim. Zaten test yaparken 3D Max stres testi baya bir ısındırıyor makineyi. İki sefer yaptım. Bazı makinelerde hata alıyorsunuz ya da kapanıyor. Öyle bir şey yaşamadım. Yani ısınmayış da beni şaşırttığını söyleyebilirim. Oyunlarda baya performanslı ve eğlenceli oluyor tabii ki de. <laughs> Evet, şimdi üst kameramızı açarken ben bu telefon neden benim hoşuma gitti? Katlanabilen telefon. Çoklu görevleri çok rahat yapabiliyorsunuz. Mesela Instagram açtım, misal veriyorum. Instagram'ım burada. Geliyorum Instagram'ı böyle tutup buraya attım. Burada da internette gezebiliyorum.
Yani isterseniz bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Çoklu görevler çok rahat. Onun yanı sıra beni en çok cezbeden işte sosyal medya için CapCut'tan video editlerken baya eğlenceli oluyor yani. Koca ekran, istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Timeline'ınız burada. Yani elinizde bir tablet var gibi. Bunun yanı sıra bir İstanbul seyahatim oldu geçtiğimiz günlerde. İstanbul'a geldiğim gittim. Yanımda şöyle göstereyim. iPad taşıyorum. iPad yanıma almadım. Ağırlık yapmadı. Kulaklığımı taktım abi uçakta Netflix kocaman ekran karşımda. Yani beni tabletten biraz uzaklaştırdığını söyleyebilirim katlanabilir telefonun. O yüzden dolayı sevdim. Evet, tekrardan buradayım. Bayağı bir uzun video olduğunu biliyorum ama en ince detaylı ayrıntısına kadar bu cihazı test etmek istedim ve test de ettim. 15 günlük zaman geçirdiğimi söylemiştim. O üzerine bir hafta daha geçti. Çok memnunum. Bilmiyorum bu telefondan nasıl ayrılacağım. <laughs> Yani içerisindeki bana sağladığı büyük ekran. Ya şu incelik zaten beni benden alıyor. Kapandığı zaman iPhone'la aynı genişlikte ve S25 Ultra'da falan da aynı. Yani cebinize koyduğunuz zaman normal bir telefon. Ama Fold 5'te, Fold 4'te bu böyle değildi. O yüzden Fold 6'ya da ben fazla yönelmemiştim. Bu cihaz çok güzel. Özellikle rengi falan da bilmiyorum ya. Şimdi buraya kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Ürünle ilgili yorumlarınızı, sormak istediklerinizi çok çok merak ediyorum. Yorumlara yazın. Elimden geldiğince bütün hepsini cevaplayacağım. Ürün linkini de açıklama kısmına ekliyorum. Oradan güncel fiyatına bakabilirsiniz. Sürekli indirimler oluyor. Ben indirimleri de ekliyorum. Güvenli bir şekilde satın da alabilirsiniz. Tekrardan beni buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben biraz daha Call of Duty falan oynamam lazım. Bugün çok stresli bir gündü.